Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Nisan ayının ilk on beş günü neler olacak ona bakacağız hep birlikte. Evet, fincanın bir tarafına bir sıkıntı oturmuş, diğer tarafları daha aydınlık ve daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, büyük bir sıkıntı son Mart'ın sonlarına doğru daha yüksek bir şekilde sesini duyuran, iç sesinizin de bastıramadığı bir sıkıntı. Hani ruhen daralmaya başlarsınız ya, bazen yorgunluk, bitkinlik, uykulardaki huzursuzluk, sırt ağrıları, özellikle boyna vuran, tansiyonu yükselten, sıkıntılar veren bir yorgunluk, bir sıkıntı, bir daralma. İşte bu dönem belki ruhen sıkıldığınız, yorulduğunuz yerdesiniz. Bununla ilgili de e, bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz ama zaman denilen kavram sizin önünüze geliyor bu dönemde. Bu zamanla ilgili beklentiyi yaparken belki dışarıdan e, tıbben bir destek almanızda fayda var arkadaşlar. Çok yorulacağınız bir süreç. Daha önünüzdeki süreç bitmedi. Ne yazık ki biraz daha zaman var bununla ilgili. Bu süreci tamamlayabilmek için hukuki veya resmi konularda sıkıntı yaşadığınız yerlerle ilgili bekleme sürecinizden kaynaklı size bunaltı veren, psikolojik olarak ruhen depresyona sokan bir konu için tıbben yardım almanızda fayda var. Bunun dışında bunların sonuçları iyi olacak ama şu an bir kaosun içindesiniz. Sanki bunu aşabilmek için de bir süreniz var. Bu zaman zarfını beklemek sizi elbette ki yoracak. Bunu beklerken e, belki sağlığınız anlamında bir tedavi görseniz daha iyi olacak. Rüyalarınız bu aralar çok baskın bir şekilde size e, umut verici rüyalar gelecek. Bunlara emin olabilirsiniz. Rüyalarınızın arkasından gelecek aydınlık sizi e, haberdar ediyor. O yüzden umudunuzu kaybetmemeye, kendinizi bir fanusun içine kapatmamaya, o e, kısır döngünün içine girmemeye çalışın elinizden geldiğince. Bu arada insanın en iyi tedavisi yine kendisidir. Elinizden e, gelirse kitap okuyarak, e, sahil kenarlarına giderek veya ormanlık alanlarda veya şu yağmurun sesini dinlemeyi de tercihiniz, tercih etseniz de olur. Size huzur verecek şeyler denemeye başlayın. Yenilikler olarak kafanızı dinlendirecek, sakinleştirecek şeylere odaklanın derim.
Bir eşya çıkışınız var. Bu eşya çıkışı sanki bir yerde beklemiş olan bir eşyayı nakledeceksiniz başka bir yere. Kendi hanenize getireceğinizi düşünmüyorum ama e, birilerinin ihtiyaçlarını gidermek için sanki bir yerde var olan bir eşyayı o tarafa empoze e, nakledecekmişsiniz gibi bir durum var. E, kısa bir yolun ağzından gelecek bir haber, bir kişiyle birlikte gelecek bu haber sizi biraz sıkıntıya sokacak. Bu kişinin resmi bir rütbesi var. Avukat olur, asker olur, polis olur veya başka bir şey olur. Bu türlü bir sıkıntı verecek bir belge var. Kısa vadeli bir sıkıntı daha doğrusu, bunu böyle tabir edeyim ben size. Sonrasında aydınlanacak, yolunuz açılacak ama dediğim gibi kısa vadede şu dönemde sıkıntılar var. Bunların arkası aydınlık, temiz, sizin için güzel, ferah haberler getirecek. Sadece bu dönemi atlatabilmek için psikolojinizi, ruhunuzu dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü e, burası bir tarafa toplanmış gördüğünüz gibi fincanın içi. Diğer tarafta aydınlık ve arkası arkasına gelecek kapıların açılması var. Hani bir şeyin çorap söküğü gibi gelmesi durumu var. Ee, sadece biraz önünüzdeki gördüğünüz perdenin arkası aydınlık. O perdeyi aralamak için de uzanmanız gerekecek biraz zaman var. Hayalinizde bir ev canlandırıyorsunuz bu aralar. Bu ev size kısmetli gelecek. Aile içerisinde uzun zamandan beri planladığınız bir ev alımı ile ilgili gelişmeniz var. Yeni bir haneye taşınmak, yeni bir çevre edinmek sizin hoşunuza gidecek. Size de faydalı olacak. Bununla ilgili gelişmeler bu aydan itibaren daha netlik kazanırken bu ay içerisinde tamamlanmayacak, onu da söyleyeyim daha ileriki için. Ama net ve somut adımlar atılacak. İki kişi arasında kalacağınız bir durum var. Hani ne onu kırmak isteyeceksiniz ne onu kırmak isteyeceksiniz diğerine. Ama e, siz bu süreçte yıpranacaksınız. Ya yıpranmayı göze alın. Yani iki tarafı da duymamazlıktan gelin. Ya da çekilin kenara, seyredin. Çünkü iki şekilde de karşıdaki kişi sizin dediğinizi değil duymayacaklar bile, kendi kafalarının diklerine gidecek. Siz sadece söylemiş olacaksınız. En sonunda da kötü siz olabilirsiniz. O yüzden ya kenardan seyredin ya da duyacağınız laflara hazırlıklı olun derim ben. Burada tercih sizin çünkü iki tarafı da açık. Ruhunuz Ruhunuzdaki o merhamet var ya, bazen sizin başınızı belaya sokan o merhametiniz bu dönem fazla işlemese iyi olacak. Çünkü bu dönem giden insanların kendi iç hesaplaşmaları var. Hani Allah'a havale ettim dediğiniz bir şeyler varsa bu dönem bunlarla o havale ettiklerinizin yerine geldiğini, karşınızdaki kişilerin size muhtaç olacaklarını göreceğiniz dönemler başlıyor. O yüzden tekrardan merhamete gelmeyin derim. Havale ettiğiniz yerde kalsın, siz müdahale etmeyin. Bazen e, yorgunluğunuz, kafanızın içindeki üç dört tane ses ayrı ayrı size farklı farklı şeyler söylüyor. Bunları söylerken hepsi kısa süreli. Hani akşamleyin bunu düşündüm, sabaha buradan kaldığım yerden düşünmeye devam edeyim deseniz öyle bir şansınız yok. Kafanız çok farklı çalışıyor. Her seferinde de kendinize kapı kapatıyorsunuz. Kapatmayın. Çünkü o hayal ettiğiniz yerler var ya, onların gerçekleşeceği ihtimalini düşünmek bile bazen güzel gelirken size, siz bunların teker teker gerçekleştiğini göreceksiniz. Tabii ki bunlar zamanla olacak ama bunların da size rüyalar aracılığıyla e, bildirileceğini unutmayın. Çünkü aslan burçları ne kadar merhametli olsa oldukları için Allah katında biraz daha korunan burçlardan. Evet, dışarıdan dik kafalı, kendi bildiğini okuyanlar olarak gözükürler. Ee, kendini beğenen insanlar olarak bilinirler. Ama içerideki merhamet, masumiyet kimsenin gözüne gelmez. O yüzden de çok çabuk nazara gelirler. Geçmişte aile içerisinde bir tartışma yaşanmış. Bu kendi kan bağınızla olan bir şey. Aynı konu yine gündeme taşınacak. Ee, bu gündemi telefonla size haber verecekler. Ve siz bu telefondan sonra biraz baş ağrısı çekeceksiniz. Sizin dışınızda olan şeyler ama siz yaşananlara üzülmekle kalacaksınız. Sadece zamanı gelen, daha öncesi yapılması gereken şeylerin daha yenice yapıldığını bilmek sizi biraz üzebilir. Bir eşya girişiniz var arkadaşlar. Çok e, önceden planladığınız bir şeyin şu an alma fırsatı gelecek. E, bu aralar parasal konularda sıkıntı yaşadığınız yerden artık şansınız açılıyor. Parasal konularda ferahlamaya başlıyorsunuz.
Ee, şimdi burada bir şey daha var. Evli olan bir aslan burcuysanız tedavi süreciniz, bebek bekleyen veya bebek planları olanlar için tedavi süreçleri gözüküyor. Bunların da olumlu sonuçları olacak tabii ki, onu da söyleyeyim. Eğer yalnız bir aslan burcuysanız çok yakın dönemde hayatınıza giren bir kişiyi hesaplamıyorsunuz, farkındayım. Yani artık her şeyden umudunuzu kestiğiniz için bu da yarın bir gün biter dediğiniz bir ilişkinin hayatınızın geri kalan kısmında bayağı bir yer edineceğini unutmamanızı rica edeceğim. Burada başlangıç var çünkü. Yapılmış olarak gözüküyor bana. Küçük başlangıçların daha gerisinin daha iyi olacağı gözüküyor. Resmi bir yerde e, bitmez dediğiniz bir davanın kesin bir sonucu var. Bu tapu olur, hukuki olur, icra yolu olur. Burada e, kalem sizden tarafa yazıyor olarak gözüküyor. Burada bir kazancınız var arkadaşlar. Sadece burada büyük bir destek olarak bir kadın figürü var. Orta boylarda toplu, kilolu bir kadın. Bundan aydınlık, temiz bir haber alacağınız veya destek göreceğiniz gözüküyor. Müjdeli bir haber hanenize girecek. Evet, aslan burçları niye donmuş? Ben bunu içeli bir saat oldu. Tabi bu arada bütün falların kahvesini ben içiyorum. O yüzden de kahve kolik olduğumda buradan çıkıyor tabi. Bir kişiyle çok uzun zamandır beri özlediğiniz bir kişiyle kavuşmanız var. Dışarıdan gelecek büyük bir haber müjde niteliğini taşıyacak. Olmaz dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi ve sizin için faydalı olacağı anlamına geliyor. Burada evle ilgili bir şey var arkadaşlar. Bu ev sıkıntıda olan bir evle ilgili aydınlığa çıkan bir konu var. Bu konuyla ilgili dışarıdan bir destek göreceksiniz. Bu destekle birlikte ev alma süreciniz biraz daha hızlanacak. Yaprak kımıldamıyor dediğiniz bazı olaylar bu dönem hızlı bir gelişme gösterecek. Arkası arkasına gelecek haberler sizi şoke edebilir. Ama şaşırmayın, aslında beklediğiniz, özellikle de ikinci şans vermek istemediğiniz her neyse, olmaz dediğiniz, ikinci defa tekrar olmaz dediğiniz ne varsa ikinci defa tekrar edecek bu aralar. Bunlar iyi anlamda tekrar edecek şeyler var. Ee, geçmişten gelen bir kişinin dönüşü anlamında. Eğer e, geçmişte bir nişanlılık, bir evlilikten ayrılmışlığınız varsa bu dönem aynı kişiyi tekrardan hayatınıza almanız da, e, var. Eğer Ee, yok ben evliyim veya bekarım, bu tür şeylerim olmadı, geçmişteki ilişkilerimin dönme ihtimali yok dediğiniz noktada, hani daha doğrusu böyle bir ilişkinin olmaması durumunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Kaybettiğiniz bir şeyin geri tekrar kazanmanız var. Burada iki rakamı sizin için önemli ve geri dönüş anlamına geliyor. A harfi ile ilgili adalettir, ailedir. Bunlarla ilgili kavramlarda güzel bir haber sizin hanenize girecek demek. Aslan burçlarının Nisan ayının ilk on beş günü için e, bulunduğumuz öngörüler bunlar arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.